Neşet Ömer İrdelp Amfisi sadece aslında bugün bir amfinin açılışını gerçekleştirmiyoruz. Burada Cerrahpaşa ruhunu tekrar ateşlemek, tekrar aktive etmenin de çalışmasını gerçekleştirmiş oluyoruz. Geçmişimizden aldığımız o kıvılcımı, ateşi gelecek nesillere daha iyi aktaracağımız bir e, duruma da şahit oluyoruz. Neşet Ömer İrdelp aslında Atatürk'ün doktoru. Kendisinin bizzat kaleme aldığı Atatürk'ün ölüm raporu da var. Üzücü ama o, o gün o raporu o kendisi kaleme almış ve şu anda dışarıdaki afişler içerisinde, tablolar içerisinde bu da asılı. Bir dönüşüm rektörü, İstanbul Üniversitesi'nin ilk Darülfünun'un son rektörü. Neşet Ömer İrdelp hocamızın bizlere bıraktığı mirası daha ilerilere taşıyacak, bunları öğrencilerimize yansıtacak, daha aktif, daha e, işin içinde olan bir eğitim yapısıyla gelecek nesillere doğru ilerleyeceğiz.
Cerrahpaşa'nın sağlıkla tanışması birinci kolera salgınında bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan üç yılında burada bulunan Takuyittin Konağı'nın sahiplerinin kolera salgını sırasında burayı sağlığa tahsis etmesi sonucu başlıyor. Konak hastaneye dönüştürülüyor. Müessesat-ı Hayriye-i Sıhhiye'ye teslim ediliyor. Boşaltılarak gerekli tamirat ve tadilat yapılıyor. Bahçesine de yüz yataklı bir pavyon ilave ediliyor. Yani yüz yirmi beş yıldır bu yerleşkede aralıksız sağlık hizmeti ve tıp eğitimi sunumu devam etmekte. Neşet Ömer İrdelp gerçekten iz bırakmış bir hekim. Bu amfiye ismi veren San Antonio Hastanesi'nde kardiyoloji çalışmaları Türkiye'ye modern manada kardiyolojiyi getiren hocamız da diyebiliriz Neşet Ömer için.
bin dokuz yüz on dokuzda Kurtuluş Savaşı sırasında Atatürk ile tanışması ve hekimlik görevi, İstanbul Darülfünun'un son rektörü, İstanbul Üniversitesi'nin ise ilk rektörü. Zekası ve klinik gücüyle Yüce Atatürk'ün dikkatini çekmiş ve sağlığını ona emanet ederek özel doktorluğuna seçmiştir. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi bugün baktığımızda sağlık hizmeti sunumunda güvenilir ve çağdaş bir yaklaşım. Günde ortalama beş bin hastanın derdine derman aramak üzere müracaat ettiği bir sağlık yerleşkesi. Türkiye'nin her tarafından hasta kabul eden ve artık son başvuru merkezi olan bir sağlık yerleşkesi.
Tarihi bir mekandayız. Doğru. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ilk açılışı yapılan bu binanın şimdi de restore edilmiş, e, haliyle ikinci defa açılışı yapılıyor. Neşet Ömer İrdelp hocamız Osmanlı döneminde yaşamış. E, eğitimini işte ilk tıp eğitimini yurt dışında almış. Daha sonra işte Birinci Cihan Harbi'nde, e, neredeyse Birinci Dünya Savaşı'nın pek çok cephesinde, özellikle Suriye, Filistin cephelerinde görev almış. Daha sonra gene döndükten sonra tabii bu şa-, hocamızı önemli kılan hususlarından bence en önemlisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de yakın arkadaşı ve şahsi doktoru ve ölüm raporunu da şimdi onun da, e, tablosunda gördük. O da çok gerçekten anlamlı. İmzası bulunan kişi. Bu bile yani bu hocamızı, efendim bu amfiye isminin verilmesini çok anlamlı kılıyor. Ya ülkemiz her yönden, e, önemli aşamaları kat etti. Tabii bunların en önde gelen yönlerinden biri bana göre tıpta çok önemli mesafe aldık yani. Çok önemli hastanelere kavuştuk. İşte Cumhuriyet, e, ilk kurulduğunda binin altında, yani yüzler, birkaç yüz doktor sayısı o kadar. Şimdi geldiğimiz nokta çok çok anlamlı.